Günaydın arkadaşlar, iyi hafta sonları diliyorum. BİST 100 teknik analizini yaptığım bu video Borsa İstanbul yatırımcıları içindir. Her zaman yaptığımız gibi bir önceki hafta yabancılar ne yaptılar? Buna bakarak başlayalım. Biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası web sitesinde bu veriyi düzenli olarak yayınlıyor. Ve baktığımız zaman bir önceki hafta yabancıların hisse senetlerinde Borsa İstanbul'da 407,6 milyon dolarlık alım yaparak ondan önceki 3 haftalık satış serisini bozdukları görülüyor arkadaşlar. Bu satış serisinde 800 milyondan fazla satışları vardı. Bunun yarısını geri aldılar. Devlet iç borçlanma senetlerine baktığımız zaman orada da 178 milyon dolarlık alımları var. Geçen hafta Borsa İstanbul için beklenti olarak neden bahsetmiştim? Uzun uzun ondan bahsetmek istemiyorum fakat kısaca değineyim arkadaşlar. Borsa İstanbul'da düşüş trendi olduğunu söylemiştim ve düşüş trendinin sona erdiğinde yatay hareket başlar dedim. Yatay hareketin başlaması için ilk şartımız karşılandı. Bir başarısız dibimiz var ama ikinci ve üçüncü şartlar, yani düşüş kanal direncinin kırılması ve düşüşte oluşan son tepenin üstüne çıkılması şartları karşılanmamıştı. Ve dedim ki eğer bu şartlar karşılanırsa artık Borsa İstanbul yatay harekete girer. Nerede? İşte 230 DS ile nereye kadar yükseldiysek o arada şu düşüş trendini bitirip yatay hareket başlayabilir. Ama tabii ki bu yatay hareket için ilk şart 261 DS'nin üzerinde günlük kapanışlar gelmesiydi. Geldi mi? Hayır, gelmedi arkadaşlar. Haftanın ilk 4 günü yukarı aşağı yatay kaldıktan sonra haftanın son günü satışla 200 günlük EMA'nın altından bir kapanış yaptık ve bu tepe bir önceki tepeden daha aşağıda oluştu. Yani düşüş trendi devam ediyor arkadaşlar. Her ne kadar buradaki dip bir önceki dipten daha yukarıda oluştu ise de, başarısız dip şekillendi ise de düşüşte oluşan son tepenin üstüne çıkamadık. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir Amerika gezisi var idi ve Başkan Trump ile bir görüşme yaptılar. Bu görüşme tabii ki bir beklenti oluşturdu. Beklenti finansal piyasalarda her zaman satın alınır arkadaşlar. Ama gerçeklerde her zaman finansal piyasalarda satılır. Bu haftada aynen bunu yaşadık.
Beklenti satın alındı ve gerçekler satıldı. Şimdi biz tekrar yönümüze bakalım. Önce arkadaşlar tabii ki göstergelerimize bir göz atalım. Bakın RSI'lar ne yapıyor arkadaşlar? Yönünü aşağı doğru çevirmiş. 14 günlük RSI, 28 günlük RSI yukarıdan aşağı doğru kesmiş. 50 seviyesine doğru dik bir şekilde düşüyor. Hatta burada bir OBA formasyonu olduğunu da söyleyebiliriz. Önemli mi? Evet, teknik analizle ilgilenenler için önemli. Buradan gelen zayıflık sinyalimiz var. Ve MACD'ye bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi MACD de kafasını aşağı doğru çevirmiş, trigger'e doğru yaklaşıyor. Halihazırda sıfırın üzerinde ama triggerini keserse sat sinyalini onaylamış olacak. Ve stokastik slow gördüğünüz gibi triggerin altına sarktı ve 80 seviyesine doğru geliyor. 80 seviyesinin altına indiğinde aşırı alım bölgesini terk etmiş olacak. Momentumlara bakalım arkadaşlar, biliyorsunuz izlediğimiz 4 momentum var. Bakın 4 momentumda yönünü aşağı doğru çevirmiş. Hatta bir tanesi referans hattının altına inmiş. Diğer üçü de oraya doğru yaklaşıyor. Buradan gelen sinyaller de olumsuz. Peki bu şartlar altında Borsa İstanbul'da ne bekliyoruz? Öncelikle arkadaşlar şu düşüş trendinde olduğumuzu bir defa daha hatırlatmak isterim. Borsa İstanbul düşüş trendinde, grafiğimiz döviz sepeti bazlı günlük ve sürekli olarak dikkat edin arkadaşlar, tepeler daha aşağıda ve diplerimiz de daha aşağıda oluşmaya devam ediyor. Tepeler daha aşağıda, dipler daha aşağıda durumu devam ettiği sürece düşüş trendi devam ediyor demektir. Bunun anlamı şu arkadaşlar. 212 DS bundan önceki dipte en düşük seviyemiz idi. Eğer 212 DS'nin altına inerse Borsa İstanbul, o zaman diyeceğiz ki düşüş trendi sürüyor ve yeni en düşükler geliyor. Peki eğer 212 DS veya bunun üzerinde kadar gelip burada yukarıya doğru dönerse, evet, Borsa İstanbul kendini zorluyor ve yatay harekete girmeye çalışıyor. O zaman yatay hareket bandı neresi olacak? Bakın şu aralık 212 ile 260 DS aralığında Borsa İstanbul yatay hareket etmeye başlayacak. Pozisyon taşıyan arkadaşlar, evet, bu cuma günü kapanışın altında, 200 günlük EMA'nın altında bir kapanış daha gelirse halihazırda pozisyon taşıyan arkadaşlar stop olmayı düşünebilir. Alım için arkadaşlar, alım için buralar uygun yerler değil. Alım için biraz sabırla bekleyip şu 220, 212 DS'lere doğru geldiğini görmemiz, özellikle de burada tutunup yönünü yukarı doğru çevirdiğini görmemiz lazım.
O zaman alınır ama tabii bu endeks için hisse bazında hareketler tabii ki olacaktır. Özellikle de bilançosu güzel gelen uzun vadeli yükseliş kanal desteğine gelmiş olan hisseler için. Evet, bu videomuzda da bu kadar arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.